Genellikle araç sayısı, yol çalışmaları veya yolların yetersizliğinden kaynaklandığı düşünülse de trafik sıkışıklığının çok daha önemli bir nedeni var. Koordinasyon. Trafik ışıklarında beklerken yeşil yandığında önünüzde bekleyen tüm araçlar yeşilde geçtiği halde tam siz geçerken kırmızı ışığa takıldığınız olmuştur. Eğer ışıkta bekleyen sürücülerin tamamı sanki aralarında anlaşmış gibi aynı anda hızlansalardı siz de yeşilde geçebilirdiniz. Nasıl mı? Trafik sıkışıklığının en önemli nedenlerinden biri insanların olaylara geç tepki vermesidir. En önde bekleyen sürücü yeşil yandığını gördükten yaklaşık bir saniye sonra gaza basıyor. Arkada bekleyen diğer sürücüler de aynı şekilde önlerindeki araçların hareket ettiğini gördükten birer saniye sonra gaza basıyorlar. Tüm bu gecikmeler bir araya geliyor ve en arkadaki araç yeşil ışığa yetişemiyor. Bunun trafik sıkışıklığıyla ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Size muhtemelen çok tanıdık gelecek bir örnek daha vereyim. Bu gördüğünüz trafiğin saatte 90 km hızla aktığı bir yol. Bu yolda sürücüler sabit hızla araçlarını sürdükleri için trafik rahat akıyor. Ancak bir sürücü aniden fren yaptığında bu düzenli akış bölünüyor ve arkaya doğru bir zincirleme reaksiyon başlıyor. Arkadan gelen araçlar çarpmamak için öndeki araçtan daha düşük bir hıza inmek zorunda. Bu durum arkadaki tüm araçların giderek daha fazla yavaşlamalarına sebep oluyor. Bir noktada arkadaki araçlardan biri o kadar fazla yavaşlıyor ki durmak zorunda kalıyor. Bu örnekte ilginç olan şey ise şu. İlk fren yapan araç hızını artırarak yoluna devam etse bile arkasında geriye doğru ilerleyen bir duraklama dalgası oluşturuyor. Hazırlanan bazı bilgisayar simülasyonlarında bu duraklama dalgasının saatlerce etkisini sürdürdüğü görülmüş. Bir düşünsenize, siz evinize vardıktan sonra bile trafikte yaptığınız ani bir frenin yarattığı sıkışıklık devam edebiliyor. Trafiğin rahatça akarken bir anda sıkıştığı ve bir süre sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi bir anda tekrar akmaya başladığı durumlar yaşamışsınızdır. Tanıdık geldi değil mi? Araç takip mesafesi işte bu nedenle çok önemli. Eğer araçlar arasındaki takip mesafesi daha fazla olursa bir araç aniden fren yaptığında arkadaki araç sert fren yapmak zorunda kalmaz. İşte takip mesafesi insanların trafikteki olaylara geç tepki vermelerini tolere edebilmek için gerekli olan bir tampon görevi görüyor. Takip mesafesi sadece arkadan çarpmaları engellemiyor, aynı zamanda trafik sıkışıklığını da önlüyor. Günümüzde henüz yaygınlaşmamış olsa da araçların birbirleriyle haberleşmesini sağlayan ve otonom sürüş imkanı veren teknolojiler araçlarda yerini almaya başladığında bu insan kaynaklı sorunu çözebileceğiz gibi görünüyor. Görünen o ki bu teknolojiler hayatımıza girene kadar trafikten kurtulmanın en iyi yolu muhtemelen yola hiç çıkmamak.